Oyuna başlamadan önce bir açıklama yapmak istiyorum. Bir arkadaşım sormuş ki abi oyun nasıl yükleniyor? Ben de cevap ettim de. Tüm arkadaşlar yazmanıza gerek var, söyleyeyim. Oyun GameJolt yükleyebilirsiniz Türkçe yamayla. İşte Türkçe yamayla diyebilirsiniz. Kaydedelim. <laughs> Hala hareket ediyorsun dostum. Sanırım ekstra onay ihtiyacın vardır. Lakin ilk söylediğim ciddiydim. <laughs> Ondan sonra ne olacak? Ah. <laughs> Bu ne? İs İnsan çok parlayarak karşına çıkıyor. Aa. <laughs> Saatin kaç olduğunu bilmiyorum ve umurumda da değil. O zaman bana ne niye soruyor? Bu ne? Bu ne? He. Tamam. Kolaymış. <laughs> Ya. Oh, şimdi başım ağrıyor. Lan bu ne? Bu ne? Lan! Allah cezanı versin. Bu nasıl bir saldırı? Allah'ını seveyim. Geber. Kırmızı ben nasıl buldum? Bu nasıl bir şey? Bekle, ben butonları bir değiştirmek istiyorum. Arkadaşlar buton küçüklüğü değil. Ne? Sonra azıcık büyüklüğünü arttır abicim. Birazcık daha arttır. Hadi hadi hadi. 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 Tamam, yeter bu kadar. Şuraya da koyalım kontrol parkuru. Evet, analog türü. Evet bu. He, analog türü türü. Bence bu güzel oldu. Tamam. Lan bit. Nasıl sıkıyorduk lan? Oğlum tamam. Bitti lan, çık. Hadi tamam ya, çıksana ya. Al, ayarları sıfırladım. Hadi. Tamam. İyice arttırdım, tamam. Hop çık. Tamam. Birazcık butonları da büyütelim. Buton ölçekliği. Heh. Ama bu daha zor oldu lan. Biz buna devam edelim. Lan dur. Ayarları bir sıfırlayalım. Evet, tamam. Heh, bunlar da oldu bak. Bakın şöyle olsun bunlar. Heh, bak tam oldu bakın. Buton ölçekliğini.
Heh, şurada. Tamam. Şunu şöyle yapalım. Mükemmel oldu bence abicim. Bakın şöyle basabiliyoruz ama birazcık onun kafayı yedi herhalde. Ben bir bekleyin. Onun azıcık kafayı yedim. Geç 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 bakalım. Güzel oldu bence. Gayet. Bakın şöyle ayarlayalım. Bakın. Evet bak köşeden tutunca oluyor. Bakın. Şöyle. Güzel bir tane yaptık. Z'ye basarak devam edelim. Arkadaşlar. Evet devam edelim. Bence mükemmel oldu. Buradan da eşya açmayı şuraya alalım. Saldırıyı şuraya. Bu tamam. Bakın, bu bakın böyle olabilir. Ha, buna basamıyoruz şu an. Şöyle yaparsak daha iyi olacak. Ha, bunu kapatmak çok zor abi. Şuraya al, tamam. Artık şunu. Heh. Z X'te koşuyoruz. Neredeyim lan? Ana! Gizli yer bulmuşum. Oğlum ne oluyor? Ne oluyor arkadaş? Ne oluyor lan? Encounter çıktım. Iglo. Hop vurduk. Zaten bunları okumuştum. Tetris gibi bu da. Yine. Ay Tetris gibi ya. Yine hasar yedim o yerden. Vur. Fuck. Of demek istediğim ilk sesi bu. Oğlum farklı bir şey değil lan ilk defa. Allah! Allah! Oh! Geber. Tamam. Kazandın. yirmi X P ve beş altın. Bak şuradan geri gidince az önce ben secret bir şeyle karşılaştım. Değil mi? Kafana tüküreyim ben ya. Kafana tüküreyim abi. O ne zaman gelir yaparsam. Abi az önce secret bir şeyle karşılaştım. Ciddi olamazsın. Bunu ne diyor? Bu şey diyor mu?
Bir keresinde bir kitap şey okumuştum. Şöyle diyor. Hayat sana çok hızlı geliyor. X tuşuna bas ve biraz yavaşla. Artık her ne demekse. Ya işte, anladım ben de yani. Şuradan mı gideceğiz? Ya yine mi Encounter ya? Ben bunu okumuştum zaten. Iskaladım. Bir zaman için fazla büyüğüm. Kurallar bana işlemez. Allah. Ya bu çok zor ama ya. Abi çok zor. Kötü vurdum. Ay iyi vurdum lan. Bizi uyku ezikler içindir. Oğlum senin de uykun gelmiş artık. Uyu yavrum sen de ya. <gasps> Lan kafana tüküreyim. Hadi zır. Geber. <laughs> Bu kadar kaba olmana gerek yok. Oğlum ezik diyorsun bana. Ben uyuyordum. Abi dur. Ay, boom. Bak, Encounter çıkmasın diye ne yapacağım bakın. Abi lütfen lütfen. Heh. Sana üçüncü kez istifa etmem istediğini sevindim. Ama duygusal destek için altın. Ya bunu ben kaydetmek için yaptım. Bakalım artık canım fazla mı? Bu da ne? Yeni bir müşteri mi? Ben. Ben kimim? Kim miyim? Kayda değer biri değilim. Sadece gelmiş geçmiş en iyi kayak satıcıyım. One Ben Mo. Her neyse. Bu kupayı alma çalışman tek bir anlama gelebilir. Gibi gelecek gözlü küçük bir şey arıyorsun değil mi? Bu küçükleri arıyorsun. Benim gibi tanırım. Peki o halde bu çiçeği ister misin? Evet. Hayır istemiyorum. Sular mı çok eski moda? Kapılar mı? Ha, daha eski moda. Güzel devrim olmak için önceden sıvı olan kutular. Ve bilirsin üç hafta boyunca ormana bırakılmamış onu olanlar. Buna bir sonra peki büyük adım icat ettim. on beş A gibi inanılmaz bir fiyat bir sıcak çikolata çabuk sahibi olabilirsin. Bir zaman sıkıcı eski bir sıcak çikolataydı ama şimdi mükemmel sıcaklığa ulaştı. İlgini çekebilir mi? İkna oldum. İlgini çektiğini biliyorum. Vay be harikayım. Hadi iş koşusuna başlayalım.
Sıcak soğuk. Sıcak. Sıcak. Bir tane daha alabilir miyim? Ben bayağı bunlardan stoklamak. Aa, aa ben bunların canlarından almam lazım. Soğuk çubuk. Güzel. <laughs> Evet. Bakalım. Mo kaçar. Güzel oldu burada. Güzel. Güzel ya. Güzel de burada. Bayağı şey aldık. Canım yenilenmiş. Geber. Bu ne lan? Sen yabancı getirmek, ateş bilgi kulağına, bilgi kulağı istemek, çok ateş görmek. Nesin oğlum? Buga buga konuşacak bu tanrısı. Bu ne? Bu kadar mı? Geber. Gebermiyorum. İli ula sevmek, sevmemek, küçük yabancı. Bak, hayır. Uh, tamam artık kazandım. Bu kolaymış. Bak tek yapacağım değil. Ne? Aa, bilgi kulağını gitmek, oy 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 acı kötü. Oğlum bu nasıl bir konuşma? Aa, kafamı incitti. Huyur oluyor. Bu. Geber. Kazandın. Diyor. Devam edelim. Lan burada bir şato var. Bir kardan kale ne kadar da tatlı. Kalenin kapıları açtım. Bu ne lan? Bir açalım. Asma köprüyü açtım. Başın devaya etmeyecek kadar ağrıyor. Ne? Kardan kaleler. Kardan kaleler. Yine Encounter. İlk yürü git. Tek atacağım artık. İlk o sesleri. Oğlum bu çıldırmış bu İlko ya. Oğlum ben nereye kaçacağım? Adam yer bırakmıyor ya. Geber yemin ederim. Geber yürü git. Of demek istediğin ilk kilo sesleri. Oğlum yeter ya. Hala ben sıkıştım burada, gelirse bittim. Abo yardım edin. Tamam. Hop. <laughs> Oh, tam küçük. Oh. Kazandın. Oh. Böyle geçebiliyoruz. Ne yapıyorsun? Hop iki yüz otuz sekiz. Hop iki yüz otuz dokuz. Bu hızlı buz kurdu yeni işi kısa sürece hazır olsun. Bu manyamış bir şey. Bu adam manyamış.
Yap. Vay canına, vay canına, bir müşteri. Biraz gerginim. Ben yeraltı posta hizmetlerinden postacı Balina'nın kendisiyim. En iyi, en iyilerindeniz. Bizi bilmiyor musun yoksa? Kısaltılmış ismimiz Yap bir oysa. Duyduğumuza göre yeraltı da yeniymişsin. Nereden mi biliyorum? Haber buradan çabuk yayılır, orası kesin. Yeraltı <coughs> Yeraltı harika bir yer ve her saniye daha harika oluyor. Bunun nedeni de sana ilk postanı getirmem oluyor. Posta alındı. O özel bir mektup bizden sana. İyi karşılan, iyi karşılanmış hissediyor musun? Öyleyse mutlu çokça harika bir yenilik değil mi? Posta sistemi. Kullanmak istersen istasyona gelmen yeterli. Tüm buna benzerler ve her yerde dağıtılmışlar. Postalara bakmak istersen bir tanesini bul, orada olur postalar. Hepsini uygun konumlandırır. Sizi temin, temin ederim. Ederiz. Burada yap de biz asla çağın gerisinde kalmayız. Konuşmak ve paylaşmak posta yaparız hepimiz. Hepimizle beraber. Yeraltı arkadaşlarının hepsiyle bu da bu balinadan son olsun bari. Şimdi gitmem lazım. Postalar kalmalı, kalmamalı. Ne de olsa. O halde dosta dost görüşürüz yolculuğunun devamında. Yine çeviriyorum burada, okuyorum, öyle geçmiyorum. Hey ya. Söylemem lazım, bu yerin bu kadar şey olduğunu hatırlıyor, hatırlamıyordum. Şey, canlı olduğunu gerçekten buradan rahatsız edilme iki saniye bile duramıyorsun. Kimse kişi alan diye bir şey duymadın mı? Birisi seni Asgor'a postalayamadığı sürece. Onlara neden ihtiyacımız olduğunu anlı anlayamıyorum. Her neyse, hadi devam edelim. Zaman boşa gidiyor. Güzel gidiyor burada. Şu an güzel gidiyoruz. Ha, ben burayı hatırlıyorum. Sanki bir kuş gelecek.
H B T dikkat et. Oh oh. Oh oh oh. Bak, bak sen şu işe. Sanırım ya ben buraya geçeceğim ya. Bu çok uzun arkadaşlar. Yani buraya geçiyorum. Bekle bekle. Kaçmaya hiç gerek yok. Hadi biraz medeni olalım. Sen karşılaştığın herkese saldırmaya mı çalışıyorsun? Sakin ol lütfen. Hayret bir şey. Bize karşılaştırıcı karıştırıcılar seni daha iyi sakin bir şekilde çözmeyi tercih ederiz. He, jeton düştü mü? Meydan tekli etmek istiyoruz. Bir tür oyun gibi. He tamam, bunu, bu topu buradan alıp sizin altına saklayacağız. Sonra da birimizin arasına karşılayacağız. Şimdi bittiğinde topun kimde olduğunu tahmin etmen gerekecek. Bunu arka arkaya üç kez yapacağız. Kazandın diyelim. O halde geçebilirsin. Ne diyelim. O halde buraya da sonsuza kadar geçmeni engelleyeceğiz. Dediklerimizi anlıyor musun halde? Evet, o zaman bu işleri daha kolay yaparız. Hadi bakalım. Tamam. Bu kolay abi bak. Oğlum bu neydi şimdi? Gözünün kes keskinmiş evlat. Aynen böyle devam. Tamam. Yemezler. İyi gidiyorsun evlat. Şimdi havalara falan girme. Bu ne? Orta. Lan. Peki ya. Evet, tekrar denemeye hazır oldun. İmkanın varsa kendi başına pratik yaparız biraz hariç. Tamam, buraya geçiyorum. Geçerim lan, bekleyin. Tamam bekle, tekrar mı zordan başlıyoruz? Tekrar mı zor? Tamam, ben gözümü iyi ayırmıyorum. Ayırmayacağım bu sefer. Gözün keskinmiş evlat. Aynen böyle devam. Bu. Ortaya geliyor lan hep. İyi gidiyorsun evlat. Şimdi havalara falan girme.
Bu kolaydı. Patron galiba küçük serseri bizi yendi. Bayağı şanslı bir tahmin olmalı. Senin gibi tek bozucu için bizi yenebilir misin imkanı yok. Bir insan tuhaf sadece soğuk kalalım. Bunun üzerine suyun kat kaynatmaya gerek yok. Çocuk bizi adil bir şekilde yendi. Bir karıştırıcı sözümüzü sadık değilse hiçbir şey değildir. Haksız mıyım? Evet patron, bir karıştırıcı her zaman sözünü tutar. Evet, her zaman. Peki evlat, geçmeme ne izin vereceğim. Bugün kendini karıştırıcıların içinde olan güçlü bir arkadaş sandım. Tek yapman gereken adımını hatırla ve eğer bize ihtiyacın olursa hemen lehinde oluruz. Bir karıştırıcı her zaman dostlarını korur değil mi beyler? Evet, bir sorunun sorunun olursa bizi halledebiliriz. Aynen sorun. Geçebiliyoruz. Güzel. Çam balı falan. Ha, buna yok. Bakalım burada neler var. Counter çıkmasın diye böyle şeyler yapmak normaldir. Tamam, bakayım. Ya mouse'a kendine bir şey sandım. Artık eskiden gibi sıkı inceleme yapmıyorlar. Geç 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 geç. Ha geç. Hop. Bugünlük bu kadar olsun. Bu videoyu belki yayınlarım. Görüşürüz.